Buraya bakmanızı rica edeceğiz. Bugün birazdan Fikret Baba kendisi anlatacak meseleyi. Hep bu tür olaylar nasıl oluyorsa birdenbire depreşiyor. Ya anı ve zamanı gelince hep deriz, an gelmeden bir şey yaşanılmaz. An o an deriz. İşte an o an. Yıllar öncesinde Nesimi Çimen Baba'nın bir CD'si, daha doğrusu kendisinin yaptığı bir kaseti CD olarak aktarmış bugünkü şeyde kompakt disk kaydetmiş. Kaydettiğini tekrar Mazlum'a verecek. Biz de bugün bunu sizlerle paylaşmak istedik. Ben Fikret Baba'ya veriyorum. Hem o anısını dinleyelim, kayıt anısını. Buyurun.
Sevgili din kardeşlerim, şu mübarek Ramazan gecesinde bizi bir araya getiren 33 aydır çıkan ve yazarı olmaktan onur duyduğum Serçeşme dergisiyle Hasan Restoran T'ye bilhassa dikkat edin, oraya teşekkür ediyorum. Çünkü biz nedense Fransızcayı çok iyi bildiğimiz için bütün T ekleriz restorana. Restoran deyince daha iyi oluyor, oturaklı oluyor. Onun için tekrar Hasan Ağa'ya teşekkür ediyorum. Hasan Ağa Restorant'a. Yıllar önce, yani aşağı yukarı 40-45 yıl önce bu herifin babası, o güzel adam evime geldi. Şu kadar bir ruzba diye sazı vardı, üç telli. Baba erenler dedi, aleti aç dedi. Ben de açtım. Büyük kabantları vardı. Bana 50 dakika kadar
Ben tutarım, ben tutarım.
lan zahmet olacak Ahmet.
Ya tamam, zahmet olsun.
Efendim bu benim yazı yazdım derginin sahibidir kendisi.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim. Çaldı söyledi. Türban takan o hatunların şerefli kocaları Sivas'ta Madımak Oteli'nde 37 ak güvercini yaktılar. O güvercinlerden bir tanesi de benim can dostum, bu adamın babası Nesimi Çimen'dir. Kabri her zaman ışıklı olacaktır. Ben buna inanıyorum. Şimdi bakmayın, Mazlum mu bu herifin adı? Pek mazlum değildirsin, bakmayın siz ona. Şu CD'leri, CD diyorlar ya bunu, teneke plak diyorum ben buna. Bantlar 10 yılda uçup gidiyor. Almanya'da Aşık Daimi'nin kızı, kulakları çınlasın, tam 130 saat süren Alevi Bektaşi derlemelerini bu teneke plaklara aldırdı. Bu herife haber gönderdi. Ulan ben ölüp gideceğim, şu babanın hatırasını al. Meğerse emanetin hatıra tabii. 700 saat mi? Kaç saat, ne kadar vardı? Kaç saat? Ha? 820 saat herifin kaseti varmış, CD'si varmış. Şimdi bu emanete, bu güzel gecede eksik olmasın, dergimiz için buraya kadar zahmet etti, geldi ve bila bedel, bazılar gibi değil.
Çok teşekkür ediyorum. Bu babasının emanetini yıllar sonra, 45 yıl sonra ufak bir anı olarak kendisine huzurunuzda veriyorum. Saygılar, sevgiler, sevgili din kardeşlerim. Neden din kardeşlerim diyorum? Merak eden olur. Efendim ben çok iyi bir Müslümanım sizin gibi. Nahl suresi Kur'an-ı Kerim'de 67. ayet vardır. Size diyor sevgili Allah'ın peygamberi vasıtasıyla üzümlerin ve hurmaların meyvelerinden size keyif verici, sarhoş edici bir rızk verdim. Bu rızkı kullanan cemiyetlerde diyor mucize vardır. 67 yıldır bu mucizeyi kullanan bir Müslüman olarak onun için hepinize din kardeşim diyorum. Saygılar, sevgiler.
Cümle cihanın güzelleri yüzlerine ben örüsün. Gözlerin balyozu oldu içerimdeki ölüsün. Ruhumdaki fırtınalar Merih'i usandırdı. Nuh'a haber eyleyin de gelsin de tufan görsün. Ruhumdaki fırtınalar Merih'i usandırdı. Nuh'a haber eyleyin de gelsin de tufan görsün.